Eğitimde yenilenme, Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
UNHCR has warned that the number of refugees is at an all-time high, with almost 60 million people now forcibly displaced.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği dünyada şu anda 60 milyon insanın yerlerinden olduğunu açıkladı.
Many suffer from a lack of access to food, healthcare, and education.
Bu bütün zamanların en yüksek rakamı. Çoğu gıda, sağlık ve eğitim imkanlarından yoksun.
In this edition, we meet the projects that are helping people adapt to their new homes and deal with the tragedies they have witnessed.
Bu programda insanların yeni yurtlarına alışmalarına yardımcı olan projelere ışık tutuyoruz.
How can music and dance help heal the wounds left by conflict?
Çatışmalardaki yaraları müzik ve dans nasıl iyileştirebilir?
In Burkina Faso, one project is helping refugees use their dancing steps to find common ground.
Burkina Faso'da bir proje mültecilerin ayaklarının yere basmasını sağlıyor.
Mentao kampında ülkenin melodileri havayı kaplamış. Gitar ve davul. 13 yaşındaki Amar gibi öğrenciler dans derslerine giriyor.
Le matin, quand on vient, on fait l'échauffement.
Sabah geldiğimizde ilk işimiz ısınma hareketlerini yapmak.
Après, on rentre dans la salle, on fait notre danse, puis on fait ce que vous avez vu, les actions.
Sonra sınıfa gidiyoruz. Gördüğümüz hareketleri ve dansı yapıyoruz.
Dans etmek buradaki mülteci kampındaki birkaç aktiviteden biri. Mentao kapılarını 2012'de açtı. 13 binden fazla kişi Mali'deki krizden kaçarak buraya akın etti. Onların çoğu Tuareg. Amerikalı koreograf Sali Sanu ve bir sivil toplum kuruluşu mülteci kampında onlara sanatsal ve kültürel imkanlar sunuyor.
Permettre à ces réfugiés de vivre ce patrimoine culturel, moi je pense que c'est nécessaire, c'est important, c'est ça qui va donner à ces gens-là de dire on n'est pas mort, on est debout et on garde l'espoir.
Mültecilerin kültürel geçmişlerini paylaşmaları gerekli. Onlar ölmediklerini ve hala ayakta durduklarını gösteriyorlar. Bunun için umutları var. Onlar daha güçlenerek evlerine geri dönecek.
Et le jour qu'on retourne chez nous, on retourne avec nos forces.
Bence sanat bunu başarabilir.
Et je pense que la culture peut permettre cela.
Ancak farklı ülkelerden aynı kampa gelen insanların çoğunun aynı düşüncede olması zor. Sanu başlangıçta insanların çekingen davrandığını ancak sonrasında yeteneklerin ortaya çıktığını söylüyor.
Onların bazıları gerçekten profesyonel, bazıları her şeyin üstesinden dans ederek geliyor. Onlar ileride profesyonel dansçı olabilir.
Burada mültecilere evlerinden uzak oldukları bir nebze olsun unutturulmaya çalışılıyor. Savaş ve acı devam ediyor ancak diğer yandan hayatın umudu da.
Benim ülkemde dans etmek ve gülümsemek size çok şeyi hatırlatır. Yani dansımızın çok anlamı vardır.
Son aşamada 2 ay boyunca kamptaki çalışmaları açık havada ortaya koyma zamanı. Onlardan bazıları yeni hayatlarına başlamak için bu yeteneklerini kullanacak.
Scars, physical and psychological, are both horrible consequences of war.
Savaşın sonuçlarından biri korku. Gazze'de insanlar hala yıkımın ortasında.
And in Gaza, where families are still surrounded by the destruction, these traumas can seriously impact achievement at school.
Bu onların okuldaki başarılarını da etkiliyor. Fakat gençleri bu ortamdan çıkaracak bir umut ışığı var. Gelin daha fazlasını keşfedelim.
But there is a silver lining for young people who have fallen behind. Let's find out more.
Gazze'de 200 binden fazla Filistinli mülteci Birleşmiş Milletler'in okullarına gidiyor. Bu okulda da öğretmenleri öğrencilerine kendilerine güvenmelerini öğütlüyor.
Her şeyden önce öğrencilere yaklaşıyorum ve onlarla zaman geçiriyorum.
أول حاجة التقرب إلى الطالبة، تعليم المعلومة بشيء بسيط جدا، يعني بتبسيط المعلومة للطالبة والتقرب منها، إعطائها العديد من التمرينات حتى تتحسن،
Öğrenmenin kolay yolunu gösteriyorum. Dersi basitleştiriyorum ve onlara daha fazla alıştırma veriyorum. Umutlarını kaybetmemeleri gerektiğini söylüyorum. Bu çok önemli.
والأهم عدم اليأس من إنه هي تتحسن.
11 yaşındaki Saja'nın ilk sınav sonuçları iyi değildi. Ancak bu sınıfa başladığında kendisini geliştirmeyi de başardı.
يعني كنا مثلا ما نعرفش نقرأ، لقيت صرنا نتساعد بنقرأ، إنه تعلمنا وهذا، وبكرة بنطلع على فرصة، بنطلع على سادس، نكون فاهمانين ونطلع نكون شاطرين ومجتهدين.
Daha iyi nasıl okunur bilmiyordum. Şimdi okuyorum. Bu program benim öğrenmemi sağladı. Bir üst sınıfa yükselebilirim. İyi bir öğrenci olmak ve bu sene başarılı olmak istiyorum.
أنا بدي أنجح عشان أطلع صف خامس وألعب مع بنات صفي وأنجح في الدروس بقى.
5. sınıfa geçmek için başarılı olmak istiyorum. Burada olmak ve tekrar kız arkadaşlarımla oynamak için bunu yapmalıyım.
Arapça ve matematikten başarısız olanlar için yaz okulu uygulaması 2008 yılında başlamış.
Öğrencilerin başarısız olmasının çok nedeni var. Onlar savaştan dolayı zorlu zamanlardan geçtiler. Bu onların psikolojik durumlarını etkiledi. Bu zor ekonomik koşullar ve işsizlikten de kaynaklanıyor. Bütün bu sebepler öğrencilerin okulda başarısız olmasına yol açıyor.
Bu okul Şucaiye'de. İsrail'in bombardımanının izleri bir yıl sonra da silinmemiş. Saja da bu korkunç olaydan sonra okula gitmek istemediğini söylüyor.
İlk başlarda kitabımı bile açamadım.
كنا بالأول شيء ما نقدرش نمسك الكتاب، بعدين لما رحنا على مدارس صار المعلمات يرفعوا عنا يلعبونا،
Okulda öğretmenler bize yardım etti. Bizimle resim yaptılar, oynadılar. Sonra biz de eğitime ve okumaya başladık.
صرنا لقيت نقرأ ونتعلم.
Okulda başarısız olmasının ardından ailesi onu yaz okuluna gönderdi. Şimdi o kendisine daha fazla güveniyor. 4 hafta içinde sınavını geçti.
A new place, a new culture, a new community.
Yeni bir yer, yeni bir kültür, yeni bir toplum.
Even when refugees reach safety, they still face the challenges of a new society.
Mülteciler güvenliklerine kavuşsa da onları yeni toplumla yaşamanın zorlukları bekliyor. Yerel dili öğrenmek sınırları aşmaya yardımcı oluyor.
Learning the local language can help break down barriers. Let's see how one center in Italy is helping people adapt.
İtalya'da bir merkezin insanların uyumunu nasıl kolaylaştırdığına bakalım.
Lübnanlı 6 yaşındaki Meryem şimdi Sicilya'nın Ragusa bölgesinde yaşıyor. O 2 sene önce ailesiyle ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Yeni hayatlarını İtalya'da kurmaya çalışıyorlar.
I was obliged because of the safety of my family.
Ailemin güvenliği için buna mecburdum.
Meryem artık kabus görmüyor. İtalyancayı çok kısa sürede öğrenerek topluma entegrasyonun önemli aşamasını geride bıraktı. Onlar İtalya'da huzurlu bir şekilde hayatlarına devam etmek istiyor. Etrafında onlara yardım eden insanlar var.
They have given us all that we need, even though they are in need.
Onlar kendilerinin ihtiyacı olsa da bize ihtiyacımız olan her şeyi verdi.
Sicilya'da Alman Vakfı Umedica tarafından kurulan bu merkezin başında bir çift bulunuyor. Tina Iuzzolini ve eşi Francesco. Mülteciler burada yasal yardım ve psikolojik destek alıyor. Aynı zamanda İtalyanca dersleri veriliyor.
Onların sorunlarına yardımcı olmak için bir çözüm bulabilirsiniz. Onların bağımsız olmasını sağlayabilirsiniz.
Buradaki İtalyanca derslerine katılım oldukça iyi. Kurs sonunda verilen sertifika iş bulmalarını kolaylaştırıyor. Öğrenciler kursu entegre olmalarını sağlaması açısından oldukça önemsiyor.
İtalyanca konuşmak benim için oldukça zor. Buraya gelip daha fazlasını öğrenmek zorundayım. Çocuklarım için de bunu yapmalıyım.
İtalyanca öğretmenleri onların resmi belgeleri kolayca doldurmalarını sağlıyor.
Savaştan ve açlıktan kaçan insanlar yeni bir hayat için buraya geliyor. İtalya önemli sayıda mülteci ev sahipliği yapan yerlerden biri. Avrupa Birliği göçmenleri diğer Avrupa ülkelerine eşit şekilde dağıtmanın yolunu henüz bulamadı.
Have you experienced life as a refugee?
Siz de bir mülteci misiniz? Yerinden olan insanlara eğitim için daha fazla destek verilmesi gerektiğini düşünüyor musunuz?
Do you think more should be done to support education for displaced people?
Sosyal medya üzerinden görüşlerinizi bizimle paylaşmaktan çekinmeyin.
Share your thoughts with us on social media.
Şimdilik hoşça kalın.
Goodbye for now.
Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.